Merhaba arkadaşlar. Dans edin beyler. Bugün sizlerle birlikte ikinci agalarla PUBG videosunu çekiyoruz. Alkış.
Yeah.
<coughs> Ölüyorum.
Arkadaşlar ben Mert Aksa.
Ben S2G Gojo 34.
Ben Xerox 52. Arkadaşlar şu üstü başarı olan Tuna. Şunu da artık Gökhan.
Dans eden deli.
Gökhan ne yapıyor?
Anlık Gökhan deli deli oldum da taşa sordum.
Hadi hazır verin.
Yarar.
Videomuza başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Tamam beyler, o zaman hazır verin.
Hazır. Evet.
Bekleyin.
Benim muhteşem dans ediyorum değil mi?
Evet, mobilya gibi dans ediyorsun kanka.
Mobil.
Kim gol atar bugün?
Kanka Mami hazırız. Aa bende de var.
Kim gol atar bugün? Immobile. Mobilya.
Mobilya. Mobilya kenti.
Beyler ben de diyordum ki mobilya kim lan? Beşiktaş'ta.
Immobile.
Beyler biraz bağırarak konuşun.
Tamam.
Abi ben anlamadım.
Abi ben
Anlamadım.
Tuna suyunu çıkartma.
Ya.
Mertliyim ben.
Aa ben senden. Ya.
Ya ben niye Tuna'yla oluyorum her zaman?
Çıkın lan ortaya.
Çıkmıyoruz lan.
Ortaya çıkmazsanız gaysiniz.
Çıkmazsınız biz geliyoruz.
Lan bir çık.
Bir yat bakayım aşağı.
Mert senin ben. <laughs> Lan Mert niye karşıma çıkıyor?
Yat bakayım aşağı.
Tuna beni kurtar. Tuna beni kurtar.
Lan kurtar.
Al Fatih.
Ben Mert'in şu an ekranını görebiliyorum.
Ya Tuna.
Nereye gittiğine bakabiliyorum.
Ya öf.
Ama Mert şu an dürbün açtı.
Yat bakayım aşağı.
Çıkın lan ortaya. Mobilyalar sizi. Ya hak pu.
Tuna zaten kara gibi.
Ya hak pu. Ya hak pu.
Oğlum ben
Ya hak pu.
Ya. Kanka kurtar beni Tuna.
Tuna kurtarma, kurtarma.
Tuna kurtarmasana 10.000 dolar.
Ya Tuna kurtar beni.
<laughs>
Ya Tuna bir yürü ya. Tamam tamam.
Tuna'yı ben görüyorum.
Aga be.
Tuna'yı ben görüyorum.
Geliyorum. Geliyor. Ruhuma da geliyorum.
Ciro Ciro.
Ciro Mertens.
Allah.
Ciro'nda Ciro.
Uy!
Ay. Kanka bekle bekle bekle. Ya o.
Saplama ki.
Sen geriye çekilsen adam beni oradan vururdu işte.
Gel agam gel gel gel, helal lan aslanım benim. Ya hak pu. Kurtar beni agam.
Gel.
Fener boş.
Kim gol at? Beyler kim gol atar bugün?
Ya arkadaşlar yağlı bir top.
Ne alaka oğlum? Gelmeyin, gelen gay. Gaysiniz beyler. İkiniz de gaysiniz.
Aga öyle bir şey yok bana ne?
Lan!
Of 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 nasıl vurdum be?
Tamam bekleyeceksiniz, bekle.
Oğlum bak sana.
Ay!
Beklemem. Tuna sen burada kal aga B'ye.
Bak gelin oğlum hemen gelin.
Tuna gel lan.
Tuna BG.
Göklerde kartal gibiydi.
Oğlum ben sizi göremiyorum.
Oğlum ben kartal.
Kurtar lan beni.
Uy.
Ya kurtarsana beni.
Gel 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 gel.
Tuna beni kurtar.
Tuna kurtarma. Kurtarma sana 100 milyon dolar. Trilyon mu? Katrilyon.
Oğlum 100 milyon doları nereden?
Hadi bay bay.
Ya Tuna orada nereye gidiyor?
<laughs> Kurtar. <laughs>
<laughs>
Tuna ben de seni kurtaracağım.
Kurtarmadım gerçekten. Kurtarmadım mı?
Tuna seni kurtarmazsa.
Oğlum sen nasıl inandın ya? <laughs>
<laughs>
Gel.
Aç kapıyı FETÖ.
Ya göremedim ki.
Ya Tuna artık gel.
Lan!
Kurtar.
Geliyorum lan, ağzına sıçayım seni.
Tuna hemen kaçma.
Ya Tuna.
Tuna gel lan tavayla. Tuna gel.
Gel tavayla gel.
Tuna kaçma.
Tuna seni bir
Tuna korkak Tuna.
Tavayla gel oğlum hemen kaçma ya korkak tavuk gibi.
daha kurtarmayacağım.
<coughs>
Geliyorum lan.
Sigma boy. Ya abi.
Kaçak. Kaçmak yasak. Şaka şaka. Serbest.
Ya abi Tuna nereye uçuyorsun ya? Suriye'ye uçuyorsun.
<laughs>
Adam Suriye'ye
Gel gel. Sen bana bir geçen video yumruk atmıştın değil mi? Al sana yumruk.
uçuyor. Ha Tuna mı?
Ha. Baba kız.
Ağzını satayım ya.
Baba kız.
Neyse burada vurulur. Tuna vursun.
Tavayla öldürmüyor mu?
Kim öldürdü lan seni?
Tuna sen beni tavayla öldürdün değil mi?
Ya hak pu. <laughs> Arkadaşlar yeni bir taktiğim var. Ya hak pu taktiği. Ya. Çok mu komik?
Tuna ol, bu da benim. Tuna ol, bu da benim sana hediyem.
Oy.
Kanka Tuna sen beni kurtarmadın.
Bu da bak.
Ben seni kurtarmadım.
Havayla vurursan böyle bedelini böyle ödersin Tuna.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Ya dur.
Bomba. Bir yerden bomba geldi.
Ben attım onu.
Tavayla gel lan.
Tuna kesin bana bir daha sıkacak.
Tavayla gel lan.
Aga bekle, tavamı almadım. Ya eşi eşi tavamı almadım.
Ya bir git ya.
Bekle lan.
Tamam mama gal.
Tuna aga sen de yardım edin orada şey seyreder gibi, dizi seyreder gibi izliyor ya.
Tamam mama kaldım. Aşkını da.
Tuna ay lan Mert neredesin? Mert bol yağlı tost.
Al bakalım.
Beni kurtar.
Ödülüm bu.
Beni kurtarmadı.
Benim ödülüm bu.
Ya Tuna kurtar. Tuna. Tuna. Adamsın be Osasuna. Ya onu
<laughs>
hemen nasıl?
Aso, Gato. Şefko. Şefki.
Helal lan.
Kanka nasıl?
Vururum ben.
Ay! Kim kurtaracak sizi?
Geliyoruz.
Ben gelmiyorum.
Gelin lan. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var.
Ya hak bu. Al sana görecek.
Kanka Tuna seni kurtarırım.
Al şimdi gördük.
Bekle bekle Tuna acil bekle.
Gördük bakalım böyle.
Tuna adam gelecek.
Ya hak. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Ya hak.
Ya bu.
Al sana görecek.
<laughs>
<laughs> Mert acil uç oğlum buraya.
Kanka Mert sen haha diye güldün değil mi?
Ha gel.
<coughs> Gel gel gel.
Ben kardeşime vereyim mi arkadaşlar? Kardeşim.
Hayır hayır verme.
Abi ne oluyor be? Ver diyor oğlum.
Ver. Aga sensin o.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
<laughs>
Ayuzu. Ayuzu.
Yok Uzi.
Vın, arabam yapar vın. Arabam yapar vın.
Tuna sen nereye gidiyorsun?
Arabam yapar vın. Arabam yapar vın.
Ana araban yakar vın.
Vın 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 vın. Tuna 112 acil servis.
<laughs>
112 acil servis.
Aynen kardeşim Eregon aç kapıyı.
Lan
Eregon neredesin Eregon?
Tuna sen nereye uçuyorsun aga ya?
Derin dağlara taşlar uçuyor.
Dört yamansızım mı?
İnceden ince.
Tavayla gel lan. Tavayla gel. <coughs>
Gel lan.
Usta Suna Karimet.
Senin gibi ben trampolin.
Ben yarım saattir hangi sıra?
<coughs> Pompalı.
Beyler bu bitince yapalım mı? Beyler Erencan'da baba oğlu yapalım mı bu elden sonra?
Hayır.
Baba.
Ya.
Ya ne alaka ya? Gökhan'ın Ali ile Gökhan oynamıştı ya. O haritayı oynasınlar.
<coughs> Pardon arkadaşlar. Hayır aga ya.
Onu oynayalım ne olur.
Ya RP yapmak istemiyorum Tuna ya.